oynuyoruz. Şu siyah kediyi kovduracağız. Şimdi bu sıra kedi yatıyor. Nine de geliyor. Yeni kedi alıyor. Bununla düşman oluyor. Bunu evden attıracağız şimdi. Sarı bu siyahı evden attıracak yani. Geçelim bunu. Evet. Şimdi başla. İlk önce televizyonu kıralım. Gel küçük küçük. Ya da ninem gitsin, ilk önce buraya halledelim. İlk önce burayı halledelim. Şimdi ninem gitti de kedi de gitti. O zaman şimdi biz gidelim, şurada bekleyelim. Şunu devirelim. Şimdi ninem mutfağa gidiyor. Gidince hemen yapacağım. Ben üst katı kaçacağım. Ninem oturursun. Oturdu. Hazır mısınız? Okay. Birinciyi hallettik. İki tane kaldı. Nine ona bir şey bir şey diyor. Şimdi biz inelim. Diğerinde televizyonu halledeceğiz. Şu siyahı ilk önce yanımıza çekelim. Gel buraya küçük küçük. Gel.
Şimdi televizyonu yıkacağız. Minik canavarı bulalım. Neredesin? Buradasın. Gel buraya. Ay. Gel. Gel çık çık. Tuvalete gidemezsin. İzin vermiyorum. İzinli değilsin. Maalesef. Gelsene buraya öküz. Tuvalete gidiyor. Bu da ikide bir be.
Gülmemek için Aa, şey yapsana.
Ne?
Şey, kum şeyini devir.
Kaç. İşte nereye kaçacağım ki?
Dur.
Kaçabileceğim bir yer yok işte. Baksana buranın içine girilmiyor.
Bir yerleri dene. Ha, o zaman.
Burada da görür. Ay sen de ne çok tuvalete gidiyorsun öküz. Buraya girsem görür. Burada zaten görür. Şimdi halledelim. Gel buraya girsen salona illa gitmiyorsun. Şuraya bir geleceksin.
Ayaklarına bir çorap giy be.
<laughs> Baksana. Diğerini de yaptım. Nine ona kızıyor. Tamam şimdi sonu yapıyoruz, okey. Tam mutfakta da halledeceğiz onu.
Tavuklarımızı yer misiniz sonra?
Hayır.
İnoş. Niye?
Şimdi siyah kediyi bir çağıralım, okey. Küçük kedi gel buraya. Gel. Gel. İnat yapıyor.
Videoyu başlattın mı?
Hı hı. İnat yapıyor. Az önce televizyonu devirecekken salona gelmedi. Şimdi de mutfağa gelmiyor. Oh, geliyor. Hızlı. Sonunda inşallah. Sonunda hallettik. Bakın atıyor. Kedinin tipi fırlatıyor. Başardık. Bye.